Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç önceki akşam dinleyicileriyle buluştu. Konser öncesi gazetecilerin sorularını yanıtlayan Ortaç çarpıcı açıklamalarda bulundu. Habertürk'ten Tolga Aslan'ın haberine göre Serdar Ortaç geçtiğimiz akşam Maslak'taki bir mekanda sahne aldı. Ortaç konser öncesinde basın mensuplarıyla bir araya geldi. iki bin on dörtte evlendiği İrlandalı model Chloe'den iki bin on dokuzda boşandıktan sonra meslektaşı Seçil Gür'le ilişkisini de geçen yıl bitiren Serdar Ortaç, çocuk sahibi olmak için geciktiğini ifade etti. elli bir yaşındaki popçu, muhabirlerin şimdiye kadar hiç böyle bir imkan ya da düşünceniz olmadı mı? Bir kez daha aşık olursanız baba olmayı düşünüyor musunuz sorusuna çarpıcı bir yanıt verdi. Ortaç, kaç tane olacaktı, hep kürtaj oldular, kaç tane, yazık ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcı daha sonra, peki bu kürtajı tercih edenler arasında bizim tanıdığımız isimlerde var mı sorusuna ise, var, kaç tane oldu istemediler, gençlerdi, onlar da haklı, bir şey diyemiyorum diyerek isim vermekten kaçındı. Serdar Ortaç eski eşi Chloe ile ilgili yöneltilen soruları ise yanıtlamak istemedi. Şarkıcı, bana ondan bahsetmeyin, bütün borçlarımı ödedim, lanet olsun, yarasın, Allah nasıl yaratacaksa, sekiz senelik kocasının evine haciz koyduran kadına o paralar nasıl yarayacaksa yarasın, bırakın yaram kanasın diye konuştu.